Hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili izleyiciler, hoş bulduk. Efendim gördüğünüz gibi bir atölyede, bir tamirhanede ya da diğer adıyla bir yetkili serviste kıvrak bir biçimde sizlerle birlikteyiz. İçimiz içimize sığmıyor. Yine bir güzide, güneşli, güzel bir günde bir ustamızı tanıyacağız. Sevgili yetkili servis, otomobil tamir ustası Cenk ustamızla birlikteyiz. Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yine elleriniz yağ pas içerisinde.
Yağ pas bizim olayımız bu şekilde ama bizimki biraz daha temiz normalde ben çünkü.
Evet. Bir eliniz yağda, bir eliniz pasta anladım. <laughs> Evet, senkron gülümümüzü de tamamladığımıza göre.
Müziğe göre güldük. Böyle müzik çalıyoruz çünkü bizim müşterilerimiz biraz daha yüksek kaldırımdan oldukları için bu tarz müzikleri seviyor.
Kaldırın.
Hem arabaları tamir olurken mutluluk duyuyorlar. Aslında arabalarının tamir olmasını pek sevmiyorlar. Yani direkt verip yenisini alma tercihindeler.
Evet, evet.
O da bizim için aslında
Ama tabii satmak için de bir miktar bakım yaptırmak zorundalar. Çünkü alacak olan adam da arızalı, bakımı yapılmamış arabayı almayacaktır. Bari ustam sen bunu yap sat, ben o arada yenisini alayım falan gibisinden bir söylenme bulunuyor.
genelde öyle değil yani kaç para şu kadar. O parayı da şöyle yapıyoruz. Yani ben normalde bizim sanayiden gelmeyeyim, sanayiden çıkmayayım.
<laughs> Siz de mi çıkması, sıfırınız yok mu?
Çıkma. Ben de çıkma.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz? İşte şey parası,
Hava parası.
ürünün parası.
Ha, ürünün parası.
Onu 2 ile çarpıyoruz, kârı koyuyoruz. Yetkili servis olduğum için 3 ile çarpıp öyle koyuyorum. Bir de ünlüler geliyorsa çarpı 2'de ün şeyine koyuyorum. Kârımız bayağı bir yükselmiş oluyor.
<laughs> Gerçekten harika bir kazanç elde ediyorsunuz. O halde günde herhalde bir yapmanız gereken işin onda birini falan yapıyorsunuz. Çünkü bir araba sizi 2 ay idare eder diye düşünüyorum.
Bayağı yani bakın nasıl pis leş gibi kullanmış. Arabanın altı bu kadar pis olur mu ya?
Ay, damlıyor da üstelik bazı şeyler.
Az daha damlıyordu çünkü o yağ damlatıyor dedi. Tam sizin üstünüze denk gelmiş ama uğur getirir söyleyeyim, bir piyango bileti alın.
Yağı üzerime damlatıyor. Evet ama yerimi değiştirmiyorum çünkü aynı yere bir daha damlatmaz diye düşünüyorum.
Yok yok, siz yerinizi sevdiniz.
<laughs>
<laughs>
Keşke her yetkili servis sizin kadar eğlenceli olsa.
Güler yüz çok önemli çünkü somurtuk şey ne var? Yine mi tamire geldin ya ben her şeyi tamir etmek zorunda mıyım falan gibi tavırları sevmiyorlar.
Yani genelde ustalarımız biraz böyle burnundan kıl aldırmayan dostlarımızdır.
Sorun değil, evet.
Yani bunu yeryüzünde benden daha iyi yapacak adam mı buldun da yaptırıyorsun, mod on takılırlar.
Evet, mod on.
Siz bu şekilde değilsiniz anladığım kadarıyla.
Biz eğer biraz fazla pazarlığa girerse o modu hafiften on yapıp birazcık başlıyoruz. Yani sen o zaman öbür gün değil de haftaya mı gelsen?
Ya da sen Mahmut Usta'ya mı gitsen falan gibisinden söylemler başlıyor.
Evet gibisinden.
Evet.
İstersen başka bir usta önereyimden girip devam ediyoruz ki onlar da pek iplemiyorlar bu tarz konuları. Tamam canım neyse gelin diyor ki ben zaten pek jipten aşağı araba almıyorum yani uğraşamam.
Jipten aşağı dediniz.
Jipten aşağı Kasımpaşa.
<laughs> Peki daha çok sanırım işte fren, bu mesela şu an bu arabanın yağı değişecek herhalde.
Evet, değişecek.
Fren tertibatı, balatadır, cart curt.
Frenta onlar değişecek. Şimdi zaten kalemleri tek tek incelemedikleri için sizin de değişmesini istediğiniz bir şey varsa burada istek olarak değiştireyim. Hatta burada izleyenler de varsa.
Ya bence şuradaki direksiyon kutusu var. Kremayer dişlisi vardır, bilmem bilir misiniz?
Vardır. Çok meşhur. En sevdiğim dişlidir.
O bir de pahalı bir şeydir. Yani bu arabalarda bir de elektrikli olduğu için direksiyon iyice hafif olsun diye hem hidrolik hem elektrikli iyi bilirim.
Tabii, tabii, tabii. Bayağı biliyorsunuz.
Onu olduğu gibi değiştirin. Yani o kremayer çıkar, üstünden çıkan direksiyon kutusuyla kremayeri böyle olduğu gibi birlikte bana verin. Ben de onu şeyden, internetten kaskaslayayım birisine. Ne dersiniz?
İsterseniz siz bu işe girmek için geldiniz. Sanırım bu videoculuğu falan bırakıp bir yetkili servis ama yetkili servis olmak için.
Yani bu işte iyi para var diye düşünüyorum. Sonuçta arabanızı bırakıyorsunuz yağ değişsin diye, bir bakıyorsunuz motoru indirmiş amca.
Araba değil. Tabii tabii. Bunun zaten hiç liftlik işi yoktu ama lifte de ekstradan 500 çekiyoruz.
Evet. Ya bu araba her metresi, yani kaldırdığınız her yükseklik ayrı bir para galiba.
Tabii ki yani eğer uzun boylu bir arkadaş geliyorsa o diyorum ekstradan 2000 çakarım ben buna.
Niye onun boyuna göre mi kaldırıyorsunuz?
Öbür türlü siz eğilmeyin olur mu? Kaldırın çocuklar falan yapıyorum.
Aha, evet anladım.
Tabii ona para kastığımı bilmiyor. Tabii kaldırsınlar diye mutlu oluyor filan ama.
Sonra tabii metreyle ölçüyorsunuz. Evet, arabayı 1,5 metre kaldırmışız.
Liftin yanında yazar kaç metre oldu.
Ha öyle mi? Ha anladım. <laughs>
Ben bir iki şeyi size göndereyim diyecektim. Hastamı diyorum ben onlara. Hastamı size göndereyim diyecektim ama biraz bilgiler yarım yamalak.
Öyle mi? Tamam neyse, yani ben tabii bu işin sizin gibi ustası değilim.
Kaça kaç bu?
Bu yani bu kaça kaç? Bence bu 19. yüzyılın sonları. <laughs> Yani antik bir şey.
14. 14.
<laughs> 14 <laughs> yani o bildiğin boru anahtarı nesi 14 oldu Allah kahretmesin diye düşünüyorum.
Üstü.
Bu eldiveninize bir bakmak istiyorum.
O eldivenin biraz benim şeyde.
Yani tam enteresan. Buradan itibaren yağlı bu tarafı. <laughs>
Burası leş gibi, evet. Burası tartan.
Yani neden bu tarafını hiç kullanmıyorsunuz?
Şimdi bu benim bahçede, birazdan bahçeciliği de seviyorum. Benim villada şey var, bahçem var. Ufak bir tane meyve ağaçlarım falan var. Düşün, dördüncü dönemde de yeni daha şey diktim, mandalina diktim.
Kaç dönüm burası?
16.
16 dönüm küçük bir bahçe.
Öyle mütevazi bir bahçem.
Anladım.
Zaten biraz daha böyle emekliliğe doğru yaklaştığım zaman baktım ki kimse gelmiyor ya da itiraza başladılar, bu ne paralar falan gibisinden. Ufaktan oraya doğru geçerim. Kendi mandalinasını yemek kadar zevkli bir şey var mı?
Orada da sizin
Ya başkasının mandalinasını yemek daha zevkli ama
komşular da yine işte Kıvanç Tatlıtuğ'dur efendim, şudur budur, Kenan Aymer Zelay.
bizim çocuklar tabii. Kenan Aymer Zelay.
<laughs> Bu tarz dostlarımız. Onlar da zaten ya bana getir arabayı, ben traktöre bakayım senin falan gibisinden.
Tabii. Bu çok önemli. Buna PR diyorum ben. Şöyle ki <laughs> piyaz eskide kaldı.
Piyaz demiyor muydunuz?
O bizim sanayi döneminde bir otur bir piyaz yiyelim falan.
Köfte PR diyoruz.
Köfte piyaz yiyelim derdim. Köfte PR yiyelim diyorum. Onlarla zaten konuşuyorum. Ben zaten diyorum bunun Çalıştır bakayım bir daha kontağı diyorum. Onun bahçeye bağırıyorum. Ne oldu abi falan diyor. O diyorum o şey var orada dişli. Bir daha bakayım çalıştır falan yapıyorum. Sen onu bana getir. Getir getir yapıyorum.
Volan sıyırıyor falan gibi böyle bir takım yani onların anlayamayacağı 3-5 kelam da ettiniz miydi? Değmeyin keyfinize.
Hayır, tam tersi. O senin dediğin sanayide yer. Bunlar yemez yani. O çok daha basit.
Aa,
Ha anladım demesi onun için önemli.
ha, anladım. Peki nasıl, bak ben de ha anladım dedim ustam. Peki ne diyorsunuz mesela genelde yani en çok yedikleri şey nedir?
Arabanın sesi ve bir tıkırtı geliyor.
Ha.
Ben hatta onun esprisini de yapıyorum. Ne oldu senin arabadan bir tıkırtı geliyor abi çalıştırmadım ki falan diyor. Kedidir o zaman diyorum. Öyle gülüşüyoruz.
<laughs> Yani bu arabadan tıkırtı geliyor. Her zaman siz böyle ortaya bir şey leblebiyi atıyorsunuz.
At önüne hemen ne tıkırtı mı ne oluyor falan gibisinden. Halbuki zaten bana bir kere getirse sırf ben bir baksam dünyanın parasını veriyorum işte onları.
Ha. Evet. Yani bu silecek suyunu eklemek için size gelenlere motor senin motor yatak vuruyor falan gibi söylemler söylediniz.
Hayır, hayır, hayır. Bunun silecek suyunun değişmesi lazım. Çok güzel su geldi bana. Erikli su diyorum. Gösteriyorum. İstiyorsan sen koy diyorum. Ne ben koyabilir miyim falan diyor. Tabii diyorum ya koyarsın. Hemen ben bizim çocukları çağırıyorum. Etrafında toplanıyoruz böyle. Sanki ameliyat yapıyormuş gibi. Ne o silecek suyu koyuyor ama böyle koyuyor filan. Bunu bitirince hemen alkışlıyoruz 8 kişi.
Ama tabii şey de yapabilirsiniz aslında yani silecek suyuna ne bileyim şeftalili soğuk çay, efendime söyleyeyim işte kayısı suyu, elma suyu falan koyarak hem içeriye güzel bir hava hem de elma suyu biliyorsunuz buğuyu önleyen bir şey olduğu için.
Onlardan öyle şeylerden tırsıyorlar. Yani dalga mı geçiyorsun benimle falan diyorlar.
Öyle mi?
Çünkü elma suyu. Onun yerine yani diyelim ki gibisinden ama elma suyu yasladım bir şey koydun.
O kadar da cahil değiliz demeye getiriyorlar.
Yani rengini böyle değiştirince güzel oluyor ama içine ne koydun? Havan koydun diyorsun.
<laughs> Anladım. Ne bileyim işte amortisördür, işte fren hidroliğidir falan gibi bu tarz şeyler yiyorum. Yani senin fren hidroliğine bir bakmak lazım. Eksik bu. Bu fren hidroliğinden yapar bunu.
Şimdi onları sonraki iş. Önce
Mesela yapar bunu ifade, şundan yapar bunu ifadeleri sizde çok geçer.
hayır şöyle diyelim ki sen şimdi geldin. Sen şimdi merak ediyorsun arabadan bir şeyler alıyor ne oluyor falan. Ben hiç sormuyorum bile bakıyorum. Sonra ben aslında sana bakıyorum. Ne kadar tırsıyorsun. Gözlerindeki o korkuyu okuyorum. 25.
25 bin, 25 bin sıkışmış.
25 tabii. En az. En az. Senin gibi cevap verirse bu oltaya yakın anlamına geliyor. Hemen başlıyorum işte bak şuradakini görüyor musun? Bu aslında böyle olmaması lazım. Çünkü buradan dönüyor falan gibisinden şey yapıyorum.
<laughs> Gerçekten çok ilginç.
Benim rekorum 3 dakikada 50 bin.
3 dakikada 50 bin.
3 dakikada kafa aldım 50 bini aldım.
Araba kaç paraydı ki?
<laughs> Araba biraz daha fazla tabii de.
He, anladım. Az bir şey daha fazla. Yani hiçbir zaman
Yahu bir araba adam araba satıyor. 500 bin liraya araba satıyor adam. Sen biraz geride kalmışsın.
ne diyorsun?
Sen
Ha, 500 bin lira arabaya veren adam 50 bin ne ki? Yani onu direkt verir diye düşünüyorum.
ha işte ben buna uyandım ve o gün otosanayiyi terk edip burada villa kiraladım.
Hmm.
Orada çalışıyoruz şu an.
Peki bu yetkili servis dediğimiz şey neye yetkilisiniz siz burada? Yani bütün yetki sizde mi? Her şeye mesela adamı kovalama, efendim
Yani ben şöyle diyorum. Kovalama. Ben istediğim parayı çekip onu almaya yetkiliyim gibi söylüyorum bunu. Abi işte şöyle bir şey var, şunu almamız lazım. Kaç para? Malzeme alacağız. Abi 150 bin.
Dur diyorum.
O yetki bende diyorsunuz.
O yetki bende diyorum. Abi bankadan çekim istersen bankadan para çekilir mi ulan diyorum. O bankada duracak. Hemen geliyor herife şak 150 diyorum.
Evet ya, bu yetkili servis ifadesinde neye yetkili olduğunuzun açıklanmamış olması çok büyük rahatlık. Yani keşke bütün mesleklerde böyle şey, mesela bazı meslekler yeminli.
Evet.
Yani siz mesela yeminli servis olsaydınız yanmıştınız, Allah kahretmesin.
Evet.
Bütün o söylediğiniz şeyler için yemin etmeniz gerekirdi.
Yok yanmazdım. Ben vaktinde yağ değiştirir gene yanmaktan kurtulurdum.
Evet, espriler gırla gidiyor yine anladığım kadarıyla.
Havada uçuştu. Tabi burada biz bütün gün böyle lak lak yani müşteri.
Anlıyorum.
Ya bana günde yarım müşteri gelse benim zaten
Peki arabanın her noksanıyla ilgileniyor musunuz? Mesela lastiği bozulan da size gelir.
noksan tahtalardan
Kafandaki tahtalardan inan bebeğim. Kafandaki tahtalardan pek çoğu noksan.
tahtalardan pek çoğu noksan. Dur onda.
Görüyorum ki çok boşluk var.
Haydar! Noksanı çal Sting'den.
<laughs> Evet, ilginç. Böyle şeyler var mı? Nedir onun adı?
Ne? DJ mi? Bizde bir tek DJ bizde var.
Bağırdığınız çocuklar.
Onu aldım. Yani geldikleri zaman var var hemen gel diyorum.
Yetkili serviste DJ mi var?
Geliyor. Onun sevdiği şeyi o biliyor. Hemen soruyor abi ne tür müzik dinliyorsun falan filan. Oradan yapıştırıyor onun playlistini.
Müşteriyi coşturma. Peki
Müşteriyi coşturuyor. Bir de Spotify'dan bizim DJ müşterilere akşam vakti filan <clears throat> size özel sizin arabanın bana hissettirdiği, sizin arabanın motorunun ki gibi bir playlist yaptım. Umarım kabul edersiniz falan diyor. Bayılıyorlar ona.
yapıp arabaya kaydediyorsunuz herhalde. Adam giderken onu dinliyor. Vay be falan, ben hep bu araya geleyim falan diye.
Hayır. Ona WhatsApp'tan çocuk atıyor. Birebir ilişki çok önemli.
He.
Çünkü mesela arabayı yapmış gibi bir şeyler yapıyorum. Oldu hadi bakalım falan diyorum. Ertesi gün şak mesaj atıyorum. Ne oluyor? Ya, iyi değil mi? Çok ilgilisiniz. Çok teşekkür ediyorum. Araba sapasağlam diyor. Bir şey değiştirmedim abi ki ama. Anladın mı?
Anlıyorum, anlıyorum. <laughs> Evet, gerçekten yani hakikaten böyle bir ustalık ben şimdiye kadar görmedim. Yani yetkili servis ustası demek istiyorum sizin için.
Yani bana aslında abi sen siyaset ustasısın aslında. Siyasete girsen şimdiye kadar neler neler olmuştu falan diyor ama ben sevmiyorum. O dev bir çöplük bence.
Peki gelen müşteriyi rahat ettirme, yemek ısmarlama, işte güzel bir yere konuk etme, birkaç...
VIP Lounge'ı görmüyor musun?
Ha, onun için mi o?
Orada şeyi, o Chesterfield koltuk niye orada deri?
Ha tamam. Yok, gördüm gördüm de hani siz kendiniz mi kullanıyorsunuz diye şey yaptım.
Ha, onu üstüne araba koyayım diye.
Mesela, aa, zibidiler ya.
Bizim çocuklar yatıyor işte.
Müşterinin oturması gereken yerde gidip yatıyorlar.
Canım otursunlar. Çalışanın da burada şeyi önemli.
Ama yatmamaları lazım.
Dikkat et bak üzerlerindeki bütün kıyafetlerin hepsi.
Oğlum kalk bakayım oradan.
Sen hop.
<laughs> Biraz yani buraya gelince insan kendini yetkili hissediyor.
Çöplüğümüzü bilelim. Horozlanmayalım.
Her servise yetkili hissediyor.
Ha. He. Hepsinin üzerindeki kıyafet dikkat edersen markadır. Yani gidip öyle salı pazarından Mahmut Bey'den almam.
Evet.
Hepsine indirim zamanında dikkat edip tabii. Bir de biraz pazarlık yapıp yani ilk gelişinde senin şey benden falan. Yani markalı hepsi ama gene beleşe getirdim o ayrı.
Ayda kaç takım alıyorsunuz çalışanlarınıza elbise?
6 ayda bir yazlıklar yaz bitiyor, kışlık alıyoruz.
<laughs> Anlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum ustam, üstadım.
Ben teşekkür ediyorum.
İsterseniz bizi buraya getiren bir mütevazi aracımız var. Onu da bir buraya çekelim de 3-5 eksiği gediği varsa onları ama normal normal tarif eder yani.
Ona şimdi bak burada 6 tane lift var. Hepsi dolu. Sen haftaya salı falan.
Evet ama o lifte ne kadar zamandır bu araba yukarıda?
Şimdi senin araba biraz yani kaç bu 98 model galiba.
Zor iner bu liften diyoruz.
Evet yani ben buna ağzımı açsam senden 20 istemem gerekecek. Sen bu parayı veremeyeceksin güzel kardeşim. Ben sana bizim otosanayide anladım.
Yok, vermem, vermem. Veremeyeceğim değil, vermem zaten ustam.
Yani Necmi Usta vardı, ona göndereyim seni.
Tamam, o kaça yapar bu işi?
O ilgilensin. O yapar yani, bakar onunla konuşursun zaten. Ben ararım önceden.
Yok, araba ustam.
Ya ben gönderiyorum derim.
Ha, o şekilde, tamam.
Ben gönderiyorum dediğim zaman benim de bir yüzdem oluyor çünkü.
<laughs> Tamam.
Onu da şey yapar. İstiyorsan film takar. Yeni filmler aldı. Senin arabaya taksın. Güzel şey siyah.
Tamam, olur.
Hani seni görmesin için de bu arabayı bu mu kullanıyor?
Ha öyle.
Ha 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 falan diye dalga geçerler.
Ama şimdi araba kullanırken film tehlikeli olur diye düşünüyorum. <laughs> İsterseniz şu arabayı biraz indirin de ben şunun bir yerine bakmak istiyorum. Şurada bir şey dikkatimi çekti.
Şimdi macerayı sen ben adrenalin tutkunuyum falan diyorlar. Çocuklara işte göz şey yapıyorum. Bu böyle altına dururken şey boşaltıp tutuyor. Bu diye ediyor. Senin o adrenalini gördüm, adrenalini gördün mü şimdi diyorum ondan sonra öyle pıtı pıtı gidiyor.
Allah Allah. Bir anda lift böyle bir anda boşalıp tekrar <laughs> ilginç bir liftiniz var.
Boşalıp tutuyoruz sonra tabii. Otomatik.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Eldiveni beğendiniz. Onu alayım yalnız geri.
Eldiven çok güzel. Çok, yok yani temizini siz şey yaparsınız diye. Ben hani kirlisi kalsın diye şey yaptım.
Yok yok ben alayım. Biz çay ikram ettik, o yeterli.
Tamam, peki vereyim o zaman. Sevgili izleyiciler, her şeye yetkili olan bir servis ustası sevgili Cenk Usta ile birlikteydik. Hoşça kalın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.